sizlerle oynuyoruz. Ama yeni sürümde oynuyoruz. Yanımda gibi Kerim var. Konuşsana.
Arkadaşlar konuşmayacağım. Arkadaşlar yoruma yazmış bir tane arkadaşımız. Arkadaşlar yapacak bir şey yok.
Telefon çöp. İkimizin de telefonu genel
Herkes şu an falan çok arkadaşlar.
yani hissedebiliyorsun değil mi?
Çünkü. Hatta diyor abi. Tarafını kesin diyor. Ki bak ah benim iPhone'um var diyor herkesin.
Arkadaşlar öyle demeyin ya.
Ben hiçbir zaman öyle bir şey demedim çünkü öyle bir şeyim hiçbir zaman olmadı.
<laughs> Hiçbirimizin iPhone olmadı hayatımda hiç.
Benim oldu ama iPhone birim oldu.
Benim o bile olmadı lan.
Onu da onu da telefonu atana atana o telefonu atıysa diyeceğim. Arama bile yapılmıyor.
Oğlum iPhone bir de ne bileyim. Biz zengin değiliz.
O da koydu iPhone bir.
Bizim paramız yok.
Şimdi diyecek gel. Ah dur, dur yapıyorum ayağı diyecek gel. Kesin Samsung gibi miş gibi telefonları var diyecek gel.
Yüzümüzü gösterdiğimiz zaman gösteririz telefonları. Aslında telefondan ben oynarken şu anda kasmıyor ama kayıt kasıyor.
Arkadaşlar biz bu bunlar bir böyle yaptık oynuyoruz yani. Bir tane çekiş düzenleyeceğim.
Ben düzenlemiyorum, o düzenliyor.
Eğer abim, eğer abim tamam derse e, size Brawl Stars, Brawl Stars resmi yaptım. Yani şöyle Brawl Stars'ı alakayı yeşil yer. Mesela profil fotoğrafı. Böyle bir şey yaptım. Ama çekiş. Ee, ilk abone olanlardan, yani bu videodan sonra abone olanlardan ilk on kişi yorumlara kaçırıcım yazmayı, yani büyük ihtimal hiç kimse yazmayacak ama yorumlara kaç geçim yazmayı ve abone olmayı, abone olanlardan ilk on kişiye buradan bu çekiliş kazandıracağım. Eğer bu olursa
Açıklanma süresi ne zaman olsun? Açıklanma süresi ne zaman olsun?
açıklanma süresi bir hafta içinde falan olur.
yirmi beş Nisan.
Eğer eğer bu video kaçayım, çok kaçayım gösterirseniz bu videoya, ben bunu ikinci ikinci halde şöyle olacak. İki tane, üç, hatta üç tane yapacağım.
Arkadaşlar bu arada şey Brawl Stars isminizi veya gerçek isminizi de söyleyin katılınca. Şeyden dolayı. Onunla ilgili yapsın Kero. Ben yapmayı bilmiyorum.
Ya eğer yapar ya, eğer kaçırırsa şey yapayım ben. Ya nasıl istiyorlarsa konuşurum Instagram'dan veya Instagram'da yoksa benle birlikte yorum I D'sini falan yazabilirler. Öyle de öyle. Ee, arkadaşlar yani bunu abone kazanmak için yapmıyoruz. Sadece kanalımız biraz daha keşfedilsin diye yapıyoruz. Bu arada kanalın adını birisi önermiş. Paradona mı ne öyle bir şey olsun demiş.
Harbi. <laughs> O yorumu yazan kişi bu videoyu izliyorsa anlamını lütfen söylesin.
Ama yani kaç anneme hoşumuza giderse yaparız. Ya bu arada arkadaşlar çekilişi öyle bir birkaç kişi kaçırmayı yani öyle hemen bir kişi kaçırana vermeyeceğim. Bayağı bir ne kadar kişi, on kişi, yirmi kişi ne kadar zaman kaçırırsa o zaman yapacağız ya. Yani gün vermeyin. Hiç de yapmayabiliriz kaçırmazsanız.
Aynen.
Yani zaten az bir kanalız. O yüzden on beş kişi kaçırsa bile sizin şeyin, sizin olmanız, sizin kazanma ihtimaliniz çok yüksek. O yüzden bu fırsatı hiç kaçırmayın ben de.
Yani zaten çok kişi katılmayacağı için kazanma ihtimaliniz Kero'nun söylediği gibi çok yüksek.
Yani o yüzden isteyen herkes kaçırabilir. Yani büyük ihtimalle on bir kişi, on iki kişi olur.
O o kadar zaten. Arkadaşlar beğenirseniz ve çok çok daha kişi katılırsa bunun bir versiyonunu daha yaparız.
Ya on kişi.
Ben Kerim Berk'ten de öğrenirim nasıl yapıldığını. üç kişiye, dört kişiye, beş kişiye birden veririz.
Yani, ama beğenirseniz katılım çok fazla olursa ve ben şey düşünüyorum, bundan böyle çekilişlerin çok fazla olmasını düşünüyorum.
Yani genellikle yaparız yani.
Yani çekiş, yani kısacası çekiliş yapmayı düşünüyorum. Ama siz yeter ki abone ol- olmanız lazım.
Ya. Abone olun. Evet. Çekiliş yapmak için de yorumlara katıldım yazın. Arkadaşlar halimizi anlayın.
Yani kitabın yazanı yok.
Biz öyle zengin YouTuber'lar gibi değiliz. iPhone on bir veremiyoruz. Kusura bakmayın.
Veya bir yirmi beş yani on yirmi kuruş veremeyiz abi.
Oğlum on liralık kodu artık otuz taş bile yok lan.
Yani param olsa yaparım tabii ki de yaparım da. İmkanı. Atmayın onu, tamam.
<laughs> Şansa bala atmadıysan ben neyim? Bir anda top önüne düştü.
Bu arkadaşlar bu video kaç, kaçıncı dakika?
sekiz.
Tamam, bu, bu maçtan sonra kapatayım.
Yok.
Yani amacım benim de kişi olmaktı.
Ve kaybettik.
Evet, hadi görüşürüz arkadaşlar.
Veya sen git, ben bir el daha çekeyim.
Tamam. Hadi benim işim var arkadaşlar. Gitmem lazım. Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar, Kerim Berk gitti şu anda. Ben tek başıma devam ediyorum yoluma. Kerim Berk'in gitme sebebi teravih namazı. Benim <laughs> ben imansız değilim, ben de kılıyorum ama ben biraz sonra kılacağım. Ha arkadaşlar Kero olmadan sarmıyor değil mi? Bak Bibi bile üzüldü Kerim Berk'in olmadığına. Ya Bibi ya. Çiğ yap denedim abi. Aksesuar mı? Hangi aksesuar lan? Dönüp vurmalık değil mi? O değilmiş. Ben o sanıyorum da daha demin niye hasar vermedim diyor.
Hadi sene Bibi. Ya abi. Arkadaşlar Kerim Berk olmadan bunları oynamayı bilmiyor ya. Oğlum hem gol attı adam hem sinirlendi. Bu sefer olmadı be Bibi. Oğlum Mike. Fena oynamıyor ya Mike. Bibi'nin ulti attığı yer peki arkadaşlar çok güzel değil mi? Lan mermim bir türlü dolmadı. Mortis'teki tek sıkıntı mermisinin yavaş dolması. Attı mı? Atamamış. Arkadaşlar Kerim Berk olmadan olmuyor arkadaşlar, olmuyor. Yapamıyorum Kerim Berk olmadan. Bir el daha Mortis gireyim. Sonra bir el tek girer bitiririz arkadaşlar. Ya yine aksesuar seçtim abi. Oha şansa bak lan, adamın canı yüz kaldı. Ve Colette hala alamadı onu. Ya ultim boşa gitti aga ya. Ya al işte Mortis trick shot atmaya çalışma abi ya.
Mortis trickshot atmaya çalışmasa belki kalenin içine girerdi atardı. Jessie'nin aksesuarı bitirdi bizi yemin ediyorum ya. Bana internet bir ara gitti. Ama ultimle galiba aldım Spike. Abi yanlışlıkla aksesuar şey ultimi boşa harcadım. Trickshot atmaya çalışacak. Koş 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 koş. Colette sabahtan beri bir ultiyi atamadım be. Abi adamın ultisi var, attı galiba. Ya benim hatam galiba. Peki o attı lan. Helal lan Mortis. Golün oluşumunu görmedik ama olsun. Attı mı attı sonuçta. Evet. Şimdi ne kasalım? Arkadaşlar size Nulls Brawl'da bir taktik vereyim. Tüm karakterlerinizi savaş topunda bir kere kazandıktan sonra salın. Bir oynayacağım. Bekle haritaya da bir bakayım. Bibi değil de burada uzak mesafe bir karakter de gidebilir. Mesela Bayram. <laughs> Evet arkadaşlar Bayram'la oynayacağım. Y B J Bayram diyor diyor buna.
Öf. Bayram da kutuyu on saatte kırıyor ya. Lan. Arkadaşlar bug'ı gördünüz mü? Ya şey yandaki kutuya sıktım, diğer kutuya gitti zehir. El papi. <laughs> Oo, dört kişi kaldı bile. Şu kutuyu da alıp artık rush yapmanın vakti. Arkadaşlar Kerim Berk arıyor. Alo.
Ay.
Videodayım lan.
Bitti mi?
Ne videosu oğlum, videodayım. Ya senin yüzünden öldüm ya.
Hala videoda mısın?
Evet.
Hala videoda mısın lan?
Evet.
Oo.
Lan kapatsana artık, Allah Allah, hala videoda mısın diyeceğine.
Oldu ah be. Kaç dakika oldu? Kaç dakika oldu?
on yedi dakika.
Tamam hadi sağ ol.
<laughs> Allah Allah.
Hadi bay bay.
Ben sizin oraya gelince senden para alırım.
Ne bu ya? Ya, ya kim diyor?
Hem videoyu çalıyorsun hem şey yapıyorsun. Neyse hadi like iste de kapatayım.
Hadi like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar çekilişi unutmayın. Boş yapma. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup bildirimi açmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Çekilişi unutmayın.
Hoşçakalın. Bay bay.